Gelişmelere göre bu sınavları da ileri bir tarihe ertelemeyi gündemimize alabiliriz.
Y K S'nin yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihlerinde yapılmasını karara bağladık. Bu kararı almamızdaki neden tedbirli olmak ve öğrencilerimizin daha salim ve dingin bir zihinle hazırlanarak bu imtihana girmesidir. Ve öğrencilerimizin daha salim ve dingin bir zihinle hazırlanarak bu imtihana girmesidir. Salim ve dingin bir zihinle
Yükseköğretim Kurumları sınavı yirmi yedi yirmi sekiz Haziran'da.
Bursluluk sınavları, iş sağlığı ve güvenliği uzmanlık sınavları, yabancı dil seviye tespit sınavı, engelli kamu personeli seçme sınavı, bütün bunların sınavları ertelenirken bu kuzuların, bunlar kuzu, bakın bunlar koca koca adam, bunlar kuzu, bu kuzuların sınavlarının ısrarla yapılmak istemesinin ve erkene alınarak yapılmak istemesinin sebebi nedir?
Annemin ben nefes alamayışını gördüm ve hani hep şey diyordum. Acaba annem de ölecek mi? Acaba babam da ölecek mi? Ben hep bunları düşünüyordum. Şimdi yaşadığıma şükrediyorum.
Virüs hala binlerce insana bulaşmaya devam ederken her gün bir arkadaşımızın daha enfekte olduğu haberini alıyoruz. Sınav tarihlerinin de geri çekilmesiyle yaşadığımız endişeyi kelimelere dökmemizin mümkünatı yok.
Bizim iyiliğimizi istemiyor musunuz? Yapmayın bunu. Sesimizi duyun, çığlıklarımızı duyun.
Çoğu illerde yaşanan artış ve ikinci dalga endişesiyle kronik rahatsızlıkları olan arkadaşlarımız ya ölürsem, biz ise ya hastalığı ailemize taşırsak düşüncelerinin içinde kaybolmuş panik dolu bir bekleyiş içindeyiz. Bazılarımız hayallerinden vazgeçti.
Kronik hastalığım var e, doğuştan. Yaklaşık on iki yıldır ilaç kullanıyorum.
Önlemlerin yetersiz oluşu doktorlarca dile getirilirken, vaka sayısı sıfırlanmış ülkelerde bile sınavlar ertelenirken biz üç milyon öğrenci bu tehlikenin içine sürüklenmek, evlerimize başarı yerine virüs taşımak istemiyoruz.
Kaldı ki kendisi ya da bir yakını virüse yakalanmış, haftalardır, aylardır ilaçlarla, tedavilerle boğuşmuş, bu yüzden de sınava hazırlanamamış çok sayıda arkadaşımız var.
Sağlığımızı her şeyin üstünde tuttuğunuzu göstermenizi bekliyoruz.